Barla Lahikası sayfa üç yüz dokuz, mektup iki yüz otuz yedi. Yine Müzeyyene ablamızın bir fıkrası. Üstadım, kıymetli risalenizi okuyan elbette kilitli sandık içinde münevver kalan sönük kalpleri gümüşten yapılmış altın ile yaldızlamış birer anahtar hükmündeki risalelerle açtığına ve kalbinin kurtulmasına ve parlamasına binaen kemali memnuniyetle Cenab-ı Mevla'ya şükürler ve risalelerin intişarına çalışanlara teşekkürler etmemek kabil değildir. Ah vefasız dünyanın telaşesi ve elemi ve kederi beni nurlara hizmetten alıkoyuyor. Yani dertlenmiş. İşte burası çok önemli bir ölçü. Dünyanın telaşesi, elemi, kederi bizi bu hakikatlerden uzak tutuyorsa, buna üzülmüyorsak problem var arkadaşlar. Mesela iş çıktığında, iş çıktı sana ekstradan ve buna seviniyorsun. Çok para kazanacağım diye. Ama diğer taraftan da ben hakikatlerden uzaklaşacağım ya, işte vakit geçiremeyeceğim hakikatlerle diye üzülmüyorsan. Mesela Zekai abi de bu çok gözükür. Hulusi abi de der. Mesela vakit buldukça ben bu nurlara koşuyorum. Zekai abi de diyor mesela mektubunda, değil mi? Dünyevi iş meşgalden fırsat bulunca hemen bu nurlara koşuyorum. Biz de dünyevi meşgalden fırsat bulunca kalan boşluklara dizilere koşuyoruz, <laughs> maçlara koşuyoruz. Ekstra işe koşuyoruz diye maalesef oluyorsa eğer, ki olmaması lazım ama oluyorsa bu problem. Demek ki bazı şeylerin kıymetini anlamamışız daha. Hakkıyla çalışamadığımdan ve kardeşlerim gibi nurlara hizmet edemediğimden kalbim öyle muazzep oluyor ki, azap içinde kalıyor ki tarif edemem. Bugünlerde dediler ki af varmış, Üstad İstanbul'a gidiyormuş demeleri ile bir cihette memnun oldum ki üstadım esaretten kurtuldu ve bir cihette zannettim ki bütün Atabey'in dağları başıma düşüyor. Müteessir oldum. Affınıza ve bedbaht insanların eziyetinden kurtulmanıza teşekkürlerle beraber tebrik ediyorum. Fakat bu nurlu ve kıymetli risalelerin sahibi bizden uzaklaşmasına gönül razı olmuyor. Barla dağlarında bizi ve bu etrafı nurlandıran bizlerden uzaklaşmamalı. Uzaklaşmasını kim arzu eder? Kimse etmez tabii beden olarak o zamanlar üstada yakın olmak büyük bir nimet. Ama uzaklaşmasına kim arzu eder? Barla çok bahtiyardır ki en evvel ve her vakit o taze ve şirin risaleleri herkesten evvel bizzat şifayen üstattan işitebilirler diyor. Yani gerçekten de Barla enteresan bir yer ya. Farklı bir tecelliyat var Barla'da. Yani Isparta'nın Barla'sı gerçekten de hizmetin kilit noktası olmuş. Müzeyyen ablamızın mektubunda böyle bitirmiş.